Evet arkadaşlar. Şunu koyalım yerine. Motosikletimizi yükledik, çantamızı koyduk. Şöyle kapatalım çantayı da. Sandalyemizi de arkaya sabitledik. Şimdi telefonumuz önemli. Telefonu buraya koyacağız mecbur. Tamam, o da güvende. Şimdi başlayalım. Arkadan bir araç geliyor. Evet arkadaşlar. Biraz rüzgar sesi olabilir. Yani mümkün olduğunca zaten yavaş gitmeye çalışıyorum. Konuşa konuşa, muhabbet ede ede. Buradan Konyaaltı sahile doğru ineceğim. <clears throat> Hava harika. Zaten şöyle gördüğünüz üzere şort ve atlet tişörtleyim. Bir deniz keyfi yapacağım Konyaaltı Beach Park'ta. Abicim hemen geçeyim. Şöyle arkaya yanaşıyorlar ya. Hani dibime var ya, freni bir koyacağım. Arkadan vuracak, sonra görecek ebesinin şeyini. Onlara uyuz oluyorum ya. Önümdeki adam gitse ben gideceğim zaten. Rüzgar sesini şu an alıyorsunuzdur. Mikrofonsuz bir video. Böyle geçelim şuradan. Hoppa. Oo, yine gözüm felaket aldı. Güzel. Abi hava çok iyi ya. Aa, bu arada arkadakini unutmayalım. Dar geçemeyiz. Bunların sesi duydunuz. Sabırsızlar ya. Vallahi sabırsız. Adam önüme çıkacak ellemesek. Şu anda şu arkadakiler değebilir. O yüzden araçların aralarından geçmiyorum. Motorun en güzel yönü en öne gelebiliyorsun. Bir tık hızlanıyorum. Oh. Gel gel sen. Eyvallah.
Buralar aslında millet çıkmış ha. <clears throat> Nereye koyabiliriz bunu? Burada koyabiliriz. Evet. Oo. Belki köpek balığı görürüm diye giriyorum. Ah. Oğlum sıcak lan. Bununla beraber yüzeceğiz. Oh. Hmm. Oh. <laughs> Bunu bir düşürürsem var ya sıçtık. Su girdi bence içine. Ses az geliyor kesin şu an. Huh. Oh, geçelim abi kıyıya.